Merhaba, Sinematografa hoş geldiniz. Ben Ayşe Betül Kayahan. Bugün Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sinema ve Televizyon Bölümünden öğretim üyesi çok değerli hocamız Profesör Doktor İsmail Arda Odabaşı ile sinema tarih yazımındaki dönemselleştirme sorununu konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam daha önceki bölümlerimizde de konuşmuştuk. Bu geleneksel sinema tarihini yazarken bazı sınırlamalarla karşılaşılıyor. Bunlar İtalyan araştırmacı Francesco Casetti işte dört maddede, dört temel madde olarak sunmuş. Bunlardan birincisini filmi araştırmaların, çalışmaların merkezine almak demiş. İkincisi için de işte birincil kaynaklara değil de daha çok işte anı, hatıra ve bazı işte dolaylı tanıklardan bilgi edinme, onları kaynak kabul etme olarak saymış. Üçüncüsünde hareket, akım ya da periyot gibi sınırlı analiz kategorileri kullanmak olarak anlatıyor. Ve dördüncüsü de olayları lineer tarih, yani çizgisel bir kronolojide ele almak olduğunu söylüyor. Bu şekilde ifade etmiş bu sınırlamaları. Maalesef bizde de sinema tarihi çalışmalarında bakıyoruz. Bu yazımda hep bu sınırlamalar içine sıkışıp kalınmış. Bu program boyunca konuştuğumuz birçok konuda aslında buna şahitlik de ettik.
Evet.
Ve düzeltmeye de çalıştık. Film merkezli araştırmalar, birinci kaynaklara başvurulmaması gibi. Peki sinema tarihinin kronolojik bir düzlemde ele alınması, yani hani bu dönemselleştirme sorunu dediğimiz, bu tam olarak nedir?
Şimdi tarih çalışmalarında zaten dönemselleştirme çok yaygın bir uygulama. Yani neden biz tarih çalışmalarında bir şeyin tarihsel gelişimini dönemlere ayırıyoruz?
Hı hı.
Konuyu daha iyi anlayabilmek için. Yani dönemleri ayırırsak eğer o konu o dönemlerin özelliklerine bağlı olarak daha iyi anlamak için yapıyoruz. Yani bunun pratik bir amacı var.
Hı hı.
Aslında baktığın zaman zaman bir bütün. Yani bütün olarak akıyor. Ama tabii ki zaman içerisinde değişimler söz konusu.
Evet.
Farklı zamanların farklı özellikleri olabilir. Bir de bunu anlamak için, yani o değişim sürecinin yönünü anlayabilmek için dönemselleştirmede bulunuyoruz. Bu yaygın bir uygulama ama tabii bu dönemselleştirme nasıl yapıldığı önemli. Yani bunun keyfi olmaması gerekiyor.
Evet.
Öznelliğin belirli bir düzeyde olması gerekiyor veya mümkün mertebe objektif olması gerekiyor.
Şimdi eğer o dönemselleştirmeyi doğru argümanlarla, doğru gerekçelerle, gerçekten içeriğini yerleştirerek yapamazsak o dönemselleştirme bize zarar da verebilir incelediğimiz konu hakkında. Çünkü şunu unutmamak lazım. Her dönemselleştirme aynı zamanda bir çerçevelemedir. Her çerçevelemede bir sınırlamadır. Yani biz bir şeyi dönemselleştirirken ve bir şekilde adlandırırken aslında bazı şeyleri dışarıda da bırakmış oluyoruz.
Doğru.
Yani kadrajın dışında bırakmış oluyoruz. O yüzden en sağlıklı dönemselleştirme konuyu da en iyi anlayabileceğimiz mekanizma haline gelir. Bizim tabii sinema tarihimizde de böyle bir problem var. Yani dönemselleştirmelerin bizi yönlendirmesi, çerçevelemesi, sınırlaması. Çünkü dönemselleştirmeyi yaptığınız zaman sizin düşünce tarzınızı etkileyecek bu. Yani birazdan konuşacağız. O adlandırmalar, işte X dönem dediğiniz zaman o X döneme göre düşünmeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden de dönemselleştirme meselesi sorunu önemli bir sorun. Bizim sinema tarihimizde de böyle bir sorun var maalesef. Bizi yönlendiriyor çünkü bir hegemonik bir, sizin zihninizde hegemonik bir durum yaratıyor. Yani sizi yönlendirmesi bakımından.
Evet. Kaldı ki öznel de olduğu zaman yani çok başka yere de taşıyor.
Evet, yani öznelse, keyfiyse, işte değişik dinamikleri dikkate almıyorsa, bir de tabii dönemselleştirmeyi her tarihçi yapabilir, her araştırmacı yapabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama bu dönemselleştirmelerin bazıları daha hakim bir duruma geliyor ve eğer yanlış bir dönemselleştirme ise veya sorunlu bir dönemselleştirme ise o alandaki çalışmaları etkiliyor bu.
Evet.
Yani bizim sinema tarihimizin de en önemli problemlerinden bir tanesi bu. Yani bir hakim bir dönemselleştirme var ve buna uyuluyor. Bu da bir takım sorunlar getiriyor.
Evet hocam, tam da işaret ettiğiniz gibi bizde sinema tarihi yazımı da bunlarla çok karşılaşmış. Zaten geç başlamış. Aslında her ne kadar bazı örnekler olsa da ilk 1962 yılında Nijat Özön'den ciddi bir çalışma görüyoruz sinema tarihine yönelik olarak.
Evet.
Fakat Özön'ün kaleme aldığı kitapta da bazı yöntem hatalarına tabii ki rastlıyoruz. Fazlasıyla yer veriliyor buna ve özellikle dönemselleştirme sorununa ve bu kusurlar aslında akademisyenler tarafından da kabul görmüş. Yani Nijat Özön tabii ki bir akademisyen değildi.
Hı hı.
Ama baktığımız zaman akademisyenlerimiz de bu kusurları olabilir olarak görmüş, sorgulamamış.
Temellük etmiş.
Evet ve Bu üniversitelerin, ilgili üniversitelerin ilgili bölümlerinde daha doğrusu okutula gelmiş. Yani bu kitap bir sinema tarihi kitabı olarak okutula gelmiş ve üstelik ardından gelen bütün araştırmacılar da bu kitaptaki bilgileri temel alarak aynı şekilde bu hataları aktarmayı sürdürmüşler.
Ve dönemselleştirmeyi de. Yani Özön'ün dönemselleştirmesi bizim sinema tarihimizdeki hakim dönemselleştirmedir.
Evet. Hı hı. Evet.
Herkes o dönemselleştirmeye göre dediğiniz gibi akademiden daha farklı bir tavır beklenir.
Evet.
Çünkü sinema tarihçiliği işte baktığın zaman bizde Özen öncesinde Rakım Çalapala gibi, Nurullah Tilgen, Zahir Güvemli gibi isimler var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Özen'in çalışması 1962 Türk Sineması Tarihi 1896-1960. Bu tabii ilk ciddi çalışma. Önemli yönleri olan bir çalışma ama eleştirmemiz de gereken bir çalışma.
Tabii.
Bu çalışma neden öne çıkıyor? Çünkü kurucu bir metin.
Hı hı.
Yani bizim sinema tarihçiliğimizdeki kurucu metin hangisidir? En kurucu metin veya en temel metin Nejat Özen'in bu çalışmasıdır. Yani 1962 yılında yayımlanmış olan bir kitaptan bahsediyoruz. Bugün hala en temel kaynaklardan biri durumunda.
Evet.
Bu bile tam aşılamadığını gösteriyor.
Evet.
Bu tabii kitabın değerli yanları kadar bizlerin de eksikliğini ifade ediyor.
Kesinlikle.
Yani bu meslekten tarihçi olmayan veya sinema tarihçisi olmayan, şimdi birazdan bahsedeceğiz. Yani bu kitabı yazarken hangi saiklerle hareket ediyor Nejat Özen, onu göreceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bir genel bir sinema tarihi yazmak değil onun niyeti başlangıçta.
Hı hı. Evet.
Yola çıkışı da böyle değil.
Hı hı.
Bunun da getirdiği bazı handikaplar var çalışmasında. Ama tabii bu çalışma iğneleniyor sürekli, aktarılıyor ve akademi de bunu yapıyor. Yani sadece akademi dışı değil, üniversitelerde, üniversitenin ilgili bölümleri de hazır burada kolay Nejat Özen'den alıp sinema tarihi yazılıyor.
Evet.
O yüzden de çok fazla tekrar var. Yani aynı şeyler sürekli tekrar tekrar ediliyor.
Evet.
Sinema tarihine meraklı bir okur, sinema tarihiyle ilgili kitapları toplayıp ya da işte makaleleri, şunları bunları alsa okusa, hepsini okusa diyelim, sürekli aynı şeyi okuduğunu fark edecektir.
Peki hocam Nejat Özön'ün dönemselleştirmesi nasıl olmuş?
Şimdi bu 1962'deki kitabında 5 döneme ayırır. Tabii bu kitap 1896'dan 1960'a kadar olan dönemi ele alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Birinci dönem olarak sinemanın girişi. Yani Türkiye'ye girişi. Osmanlı dönemi 1896'da bunu şeye kadar getirir. 1914'e kadar getirir.
Hı hı.
Nejat Özen'in tabii Sinema tarih yazımında bir böyle Big Bang'ler arayışı var. Ve onları bulduğu zaman bir takım temel kriterleri var. İşte bunlardan bir tanesi yerli film üretimidir.
Hı hı.
Film üretimidir. Bir diğeri ulusallıktır.
Hı.
Bir üçüncüsü de sanatsallıktır. Ve bu üç kritere göre de bir takım dönemler, Big Bang'ler alır. Şimdi 1896'da Osmanlı topraklarına sinema girdi. Özön'e göre bu sinemanın giriş dönemi ne zamana kadar sürüyor? 1914'e. Neden 1914'e kadar sürüyor? Çünkü 1914'te Özön'e göre ilk Türk sinemacısı, ilk Türk filmi olan Ayastefanos filmini çekti.
Evet.
Dolayısıyla orada bitiriyor. Orada başlayan, yani Ayastefanos'la birlikte artık ilk adımlar dediği bir dönem başlayacak.
Hı hı.
İlk adımlar döneminde artık yerli film üretimi var.
Hı hı.
Ondan sonraki büyük en önemli dönemlerden bir tanesi, şu anlamda önemli derken aslında bizim zihnimizi yönlendirme bakımından ve yani o hegemonik bağlam bakımından bir tiyatrocular döneminden bahsediyor.
Hı.
Yani 20'lerin başından itibaren bahsettiği bir tiyatrocular dönemi var. Bu dönem üzerinde <clears throat> özellikle durmamız lazım. Çünkü bu dönem işte özellikle Muhsin Ertuğrul'la özdeşleştirilen bir dönem ve Nejat Özön'ün çok olumsuzladığı bir dönem.
Evet.
Ondan sonra bu tiyatrocular döneminden sonra 1939'dan itibaren, yani 20'lerin başından 39'a kadar tiyatrocular dönemi der. Onu da böyle ikiye ayırır.
Hı hı.
Şimdi kitabının içindekilerine de bakarız. İki tane tiyatrocular dönemi vardır orada ilginç bir şekilde. Yani şöyle söyleyeyim. Sinemanın Türkiye'ye girişi 1896-1914. İlk adımlar 1914-1922. Buradaki 22 aslında Muhsin Ertuğrul'un Kemal Film'le birlikte çalışmaya başlaması.
Hı.
Yani tiyatrocular dönemi başlayacak 22'de Özön'e göre. 22-24'ü tiyatrocular dönemi olarak değerlendiriyor. Sonra 28-39'u da tiyatrocular döneminin devamı olarak değerlendiriyor.
Hı.
Orada mesela 24 ile 28 arasındaki yıllar Özön'ün çalışmasında tarihten silinmiştir.
Hı.
Çünkü orada yerli film üretimi yok diye.
Hı.
Daha sonra tiyatrocular döneminden sonra ki işte bu tiyatrocular döneminde en çok vurguladığı şey Muhsin Ertuğrul'un tek adam olduğu, tekel olduğu.
Evet.
Bunları ben söylemiyorum. Bunlar benim görüşüm değil. Bizim sinema tarihimizde çok hakim olan bir görüş.
Hı hı.
İşte Muhsin Ertuğrul'un tek adam olduğu dönem. Tiyatrocuların tekeli. Yani tiyatrocu derken kastedilen aslında Muhsin Ertuğrul.
Muhsin Ertuğrul.
Bunlar Nejat Özön'ün zaten bizim sinema tarihçiliğimize zerk ettiği görüşler ve sürekli tekrarlana tekrarlana yinelenerek de artık böyle biraz kemikleşmiş fikirlere dönüşmüş durumda. Çok sorunlu bir bakış açısı.
Evet.
Tiyatrocular döneminden sonra 1939 yılında işte Faruk Kenç'in Taş Parçası filmiyle birlikte bir geçiş döneminden bahseder Nijat Özön. Bu geçiş dönemini de işte 1950'ye kadar sürdürür. Nasıl 1914'te Ayastefanos bir Big Bang ise 1950'de bir Big Bang'tir Nijat Özön'ün tarih kurgusunda.
Hı hı. Evet. Sinemacılar dönemi.
Sinemacılar dönemi. Şimdi bakın burada hani başta söz ettiğimiz şeye geri dönelim. Nasıl yönlendiriyor bizi bu dönemselleştirme? 1950 öncesini dışlar bu dönemselleştirme.
Evet. Onları sinemacı gibi mesela görmüyor değil mi? Tiyatro görmüyor.
Görmüyor tabii. Tiyatrocu olarak görüyor. Yani o kişiler pratiklerinde sinema olsa bile ona göre bir meslek üzerinden bir sınıflandırma söz konusu.
Evet.
Ama bu da sorunlu. Yani meslekleri çünkü sonuçta sinemacılıkta yapıyor bu insanlar.
Sorunlu tabii. Hı hı. Tabii ki.
Bir de tabii sözünü ettiğimiz dönemler tiyatro ile sinemanın iç içe olduğu dönemler. Şimdi bizi şöyle sınırlıyor. Şimdi sinemacılar dönemi dediğiniz zaman sinema burada başlıyor demiş oluyorsunuz.
Evet.
Tiyatrocular dönemi orada öyle çok sinemaya dair bir şey yok. Daha evvelkilerde de yok.
Hı.
Yani öz öncü tarih kurgusunun en büyük zararlarından bir tanesi 1950 öncesinin sinema bakımından dışlanmasıdır.
Evet.
Burada da film üretimi, sanatsallık ve ulusallık üçgeni içerisinde bunu yapıyor.
Kriterleri. Evet.
Şimdi mesela seyir diye bir şey var. Yani seyir pratiği bizim çokça vurguladığımız. Sinema dediğimiz şey sadece filmden ibaret değil, film üretiminden de ibaret değil.
Tabii.
Yurt dışından da filmler geliyor ve bunlar işte sürekli salon açılıyor ve bu filmler seyrediliyorlar. Mesela seyir açısından niye bakmıyoruz?
Hı hı. Evet.
Dönemselleştirmeyi niye bu açıdan kurmuyoruz? Veya işte ulusallık açısından bakılması. Yani bir Türk'ün çektiği, bir Türk tarafından çekilen film Türk filmi oluyor.
Evet.
Orada bu neyi dışlıyor? Mesela Manaki Kardeşler gibi.
Coğrafyayı da dışlıyor.
Coğrafyayı da dışlıyor tabii. Aslında mesela Manaki Kardeşlerle birlikte Balkanları da dışlıyorsunuz.
Evet.
Sanki artık yani o zaman sanki Balkanlar bu ülkenin toprağı değilmiş.
Ya da Osmanlı'yla bir kesme var arada yani o bağlantıyı.
Tabii. Tabii.
Halbuki o zaman da Osmanlı vatandaşıydı Manakiler, konuşmuştuk.
Tabii ki öyle. Yani sürekli bir şeyleri çerçeveleme ve bir şeyleri dışarıda bırakma. İşte bunun en büyük, o iki Big Bang bu açıdan çok önemli. Yani 1914 Big Bang'i, 1950 Big Bang'i.
Hmm. 50.
O yüzden bir kere bu tarih anlayışı, bu tarih kurgusu 1950 öncesini çalışmayı gereksiz kılar.
Evet.
Eğer daha milliyetçi bir açıdan bakıyorsanız 1914 öncesini çalışmayı da gereksiz kılar.
Bir şeyleri dışarıda bırakır. Dolayısıyla o resmin bütününü görmeyi engelleyen bir anlayış ve yansıyor da. Yani nedir mesela?
Evet.
İşte Osmanlı döneminde sanki sinema yokmuş gibi davranılır.
Evet.
Halbuki çok canlı bir sinema hayatı vardı.
Tabii.
Çok fazla film üretmeye gerek yok. Yurt dışından gelen bir sürü film salonlarda sirküle haldeydi.
Evet.
Bir kere bunu getiriyor. Yani bazı şeyleri önemsizleştiriyor. Önemsiz. Yani o zaman da sinema, sadece sinema değil, sinema ile ilgili şeyleri de dışlıyor. Biz bir programda sinema yazarlığını konuşmuştuk.
Hı hı.
Şimdi 1950 öncesinde doğru düzgün sinema yoksa, tiyatrocular dönemi ise bu. Sinema ile ilintili başlıklar da yok. Mesela sinema yazarlığı da yok. Özönde biz onu da görüyoruz.
Hı.
Sinema yazarlığı da 50'den sonra başlar. Her şey 50'den sonra başlar. Sinema dergisi de esas olarak 50'den sonra başlar vesaire vesaire. Çünkü sinema yok diyor orada. Bir endüstri olarak yok, bir sanat olarak yok.
Evet.
Dolayısıyla bir kere çalışma alanını kısıtlayan pek çok onlarca yılı düşünün. Yani 1896'dan 1950'lere kadar olan dönemi dışarıda bırakan bir anlayış. Oraların çok fazla çalışılmamasına yol açan sebeplerden bir tanesi. Bir diğeri de çalışıldığı zaman da bazı sonuçlar ve bazı yönlendirmeler sonucunda çalışıyorsunuz.
Hı.
Mesela nedir? Tabii 50 öncesi mesela daha nostaljik çalışmalar görüyoruz biz. Böyle daha romantik ve melankolik nitelikte çalışmalar görüyoruz. Özellikle daha ulusal bir sinema tarihi yazmak istediğiniz zaman 50 öncesine uzanılır. Çünkü köken arama derdi vardır. Ulusal bir sinema tarihi yazmak istediğiniz zaman köken ararsınız ve onun da mümkün olduğu kadar geriye gitmesi gerekir.
Tabii.
Ve başka bir şeyde olmadığı zihniyete hakim olduğundan o daha evvelki dönemlerde sadece ilk ararsınız. İlkler aranır.
Evet.
Çok sınırlı bir sinema tarihi ortaya çıkar.
Ortaya çıkar.
İlkler üzerine kurulmuş, lineer, çizgisel, bir de işin o kısmı var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani evrimci bir tarih anlayışı. Bir şey doğar, ondan sonra büyür, işte gelişir gibi.
Olgunlaşır, çöker.
O gibi. Şimdi böyle baktığınız zaman 1920'lerde atıyorum, 1930'larda daha gelişkin bir şey olması zaten mümkün değil 50 sonrasına göre. Ve şey yani bu bizi tabii önemsizleştiği için hem çalışmamaya iter hem de belirli kalıplar içerisinde onu çalışmamıza neden olur.
Evet.
O dönemselleşme bu açıdan çok önemli.
Hı hı.
Zaten düşünün yani tiyatrocular dönemi, sinemacılar dönemi bu çok sığ bir dönemselleştirme.
Evet.
Yani bir sürü, bir sürü faktörü, dinamiği, toplumsal, siyasi, kültürel, sinematik, sinemayla ilgili, Bunların hepsini dışarıda bırakan bir şey.
Hı
Çünkü neden? İşte tiyatrocular, Muhsin Ertuğrul tiyatrocu. Efendim işte 50'ler şeyle tabii başlatıyor. Lütfi Akad'la başlatıyor.
Evet.
O sinemacılar dönemini. Zaten yani burada o kadar dar ve yüzeysel bir bakış var ki burada derinleşmeniz mümkün değil.
Hı hı.
Yani bu paradigma içerisinde derinleşmek mümkün değil.
Evet.
Zararı bu.
Kesinlikle bazı hususlar tasnif ediliyor. Mesela onlara yer verilmiyor. Yani eksiklikleri sayarsak. Bir de Nijat Özön'ün, Emrah Özen'in bir makalesi var. Özen'in paltosundan kurtulmak başlığıyla yayınladı.
Evet.
Güzel bir makale. Orada da şeyden bahsetmiş. Nijat Özön'ün babası da mesela edebiyat tarihini ele alırken hep metinleri merkezine almış. Mesela metinin yazarından çok metinin kendisini merkeze almış. Nijat Özön'ün de bundan esinlenmiş olabileceği ifade ediliyor filmleri merkeze alırken. Ve bunlar tabii bu şekilde ilerlediği zaman birçok şey tasnif edilebiliyor. Bazı konular oluyor. İşte mesela coğrafya dışarıda bırakılabiliyor. Eski tarihi olarak görüldüğü için ele alınamıyor. Bir de o dönemlerde eksiklerin olması hocam dil problemiyle de alakalı değil mi? Yani Osmanlı Türkçesi hakimiyeti yok.
Evet tabii.
Dil bilmiyor araştırmacılar.
Evet, şimdi evrimci bir lineer bir sinema tarihi anlayışında geriye doğru gittikçe önemsizleşir dediğim gibi.
Hı hı.
Ancak ve ancak ulusal bir tarih yazımı söz konusu olduğu zaman oralarda ilk ararsınız.
Evet.
Şimdi zaten önemsiz. Bir de külfeti var. Yani Osmanlı Türkçesi gerektiriyor. Osmanlı dönemi için söylüyorum.
Hı hı. Tabii.
Hem gereksiz hem de külfetli. Zaten yani çalışılmaması için her türlü neden burada söz konusu.
Evet.
Mustafa Nihat Özön tabii babası, edebiyat tarihçisi.
Hı hı. Hı hı.
Oradan da etkilenmesi var. Bakın ben mesela 2003 yılında Nijat Özön kitabının yeni baskısına bu kitabın öyküsü diye bir başına bir yazı ekliyor ve kitabının 1962 yılında yayımlanma hikayesini anlatıyor. Bakın burada çok net bir şekilde aslında biz onun şeyini, anlayışını görebiliyoruz.
Hı.
Şöyle diyor. 1960'ın ilk günlerinde Türk sinemasının 10 yılı adlı 1950-59 bir inceleme hazırlamaya başladım.
Hı hı.
Türk sinemasının en önemli döneminin 1950-59 arası olduğu görüşünü temel alarak girişilen bir çalışmaydı bu.
Hı. İfade etmiş zaten.
Zaten evet, kendisi için en önemli şey 50-59 ve kendisi bu dönem üzerine uzun işte 58 daktilo sayfalık bir metin 1960 senesinin Nisan ayında tamamlıyor. Sonra bu kadar oylumlu diyor kendi ifadesiyle, yani oylumlu bir metni yayımlayacak bir dergi o sırada bulamıyor.
Hı.
Ve bu sefer kitaba bunu çevirmeye çalışıyor.
Buna karar veriyor. Bu tür dergilerin çıkacağından umudumu kestiğim için, nitekim çıkmadı. Daha Mayıs başında, 1960'ın Mayıs başında bu metni Türk sineması tarihi olacak biçimde genişletmeye başladım.
Hmm.
Bakın niyeti aslında genel bir sinema tarihi yazmak değil.
Bir dergiye bir yazı aslında.
Evet, sonra devam ediyor. Türk sinemasının en önemli son 10 yılı elde hazırdı. 50-59.
Hmm.
İlk iki dönem için belge, bilgi ve filmlere erişmenin güçlüğüne karşılık incelenecek gereçlerin azlığından kaynaklanan bir kolaylık vardı.
Hmm.
Bizim bugünkü tezlerimiz de böyledir. Yani mesela genç araştırmacı, öğrenci efendim işte 50'lerle ilgili, 60'larla ilgili, 70'lerle bir şey yapacaktır diyelim ya da bugün hep böyle başına bir şey konulur ve o da işte Nijat Özön'den, Alim Şerif Onaran'dan vesaire bilindik kaynaklardan, orası ikincil kaynaklardan yazılır.
Hı.
O yüzden de o kısım tekrardır. Yani tezin mesela özgün kısmı asıl konudur.
Hı.
Ve 1961 yılının başlarında da kitabı tamamlıyor ve 62 yılında da bu işte Türk sinema tarihi meşhur Artist yayınlarından çıkan, bunun kapağını falan hiç beğenmez.
Yayınlanıyor. Evet.
O çok problemli bir baskı. Bunu yayınlıyor. Şimdi zaten kendisi bunu anlatmış. Yani kaynaklarını da anlatıyor. Rakım Çalapala ve Nurullah Tilgen erken dönemler için özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunları da daha sonra revize etmez.
Evet.
Yani yeni bilgiler geldiğinde kitabın da mesela daha sonraki baskılarının hepsi aynısıdır.
Değil.
Yani sadece bir takım küçük tasihler vardır ama bilgi tasihi değildir o.
Değil. Anladım.
Öyle bir durum.
Hocam mesela Zahit Atam'ın da 2011 yılında yayınladığı kitabında, Yakın Plan Yeni Türkiye Sineması kitabındaki dönemde de mesela demiş ki 1896-1922 yılı için tarih öncesi.
Evet, şimdi bu da çok, evet.
<laughs> Bu daha fena, değil mi?
Yani tarih öncesi zaten tamamen
Gerçekten yani. Tarihi kopartmış, işte Cumhuriyet'ten başlatmış, daha evvelini yok saymış.
evet, bu bakışlar yani Özön'ünki de Atam'ınki de aslında tarihsel gelişimi bütünlüğü içinde görmemizi engelliyor.
Evet.
Şimdi bakın Metin Erksan aslında ilk dönemselleştirmeyi 1959'da yapıyor.
Hı hı.
Daha sonra da işte 94'te yeniden onu revize edecek.
Hı hı.
İşte Nijat Özön yapıyor, Alim Şerif Onaran yapıyor, Engin Ayça'nın var, Zahit Atam'ın var.
Evet.
Değişik araştırmacıların böyle dönemselleştirmeleri var. Bu tabii şu, yani araştırmacılar eğer hiç bakmadan alıntı yapmıyorlarsa bu dönemselleştirmede ciddi bir problem olduğunu görüyorlar. Handikapları görülüyor, yani eleştiriliyor da.
Evet.
Ha, çok fazla mı? Değil. Yeterli mi? Değil ama görülüyor. Tabii bunun çok daha detaylı bir şekilde yapılması lazım ve tartışılması lazım.
Tabii bununla ilgili yeni bir çalışma yapılacaksa önce eskiyle, bir öncekiyle bir yüzleşilmesi, hesaplaşılması gerekiyor.
Hesaplaşılması lazım. Kesinlikle öyle.
Peki hocam, vaktimiz daraldı. Son bir soru soracağım. Sinema tabii dijitalleşti artık günümüzde de. Bunu da dikkate alarak siz nasıl bir dönemselleştirme önerisinde bulunurdunuz?
Ya bir kere bir çok daha genel bir bakış açısı ve farklı disiplinlerden beslenilerek bir dönemselleştirme olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir kere sinema, hep söylüyoruz bunu, toplumsal ve kültürel bir varlık. Onu toplumsal tarihsel bağlamı dışında anlamamız mümkün değil. O yüzden de bir kere mutlaka toplumsal gelişmelerin, siyasi gelişmelerin, ekonomik gelişmelerin, işte savaşların alınması lazım, dikkate alınması lazım bir dönemselleştirme yapılırken. Çünkü bunların çok etkilerini net bir şekilde görüyoruz.
Sinemada görüyoruz. Evet.
Aynı zamanda sinemanın kendi iç bünyesindeki değişimler.
Evet.
Yani biz bu programda yani mesela dünya sinema tarihindeki işte paradigmatik kırılmalardan, değişimlerden falan bahsettik.
Evet.
Şimdi dünya sinema tarihini mesela dikkate almadan Türkiye'deki sinemanın tarihini dönemselleştirmeniz mümkün değil aslında. Yani tiyatrocular dönemi, sinemacılar dönemi, ya başka bir sürü orada dinamik ve faktör var.
Evet.
Dolayısıyla hem sinema açısından bakan, hem toplumsal, siyasi, ekonomik açıdan bakan. Tabii sinema tarihini değişik şekillerde yazabilirsiniz. Yani bu hem bir sanattır, hem bunun bir estetik boyutu vardır, hem endüstriyel bir boyutu vardır, ticari boyutu vardır, eğlence boyutu vardır, iletişim boyutu vardır vesaire vesaire.
Toplumsal.
Mümkün olan en geniş kapsamlı bir bakış açısıyla yapılan dönemselleştirmenin ve farklı dinamikleri dikkate alan bir dönemselleştirmenin doğru argümantasyonla birlikte en sağlıklısı olacağını düşünüyorum.
Evet hocam, programın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli katkılar için.
Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta sinema tarih yazımındaki dönemselleştirme sorununa değindik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.